Tenbih. Arkadaş, tevhid iki çeşit olur. Birisi amiyane tevhiddir ki Allah'ın şeriki ortağı yok ve bu kainat onun mülküdür der. Bu kısım tevhid sahiplerinin fikirce gaflet ve dalalete düşmeleri korkusu vardır. İkinci hakiki tevhiddir ki, ikincisi hakiki tevhiddir ki Allah birdir, mülk O'nundur, vücut O'nundur, her şey O'nundur der. La yetezelzel bir itikada sahiptirler. Ezeli bir itikada sahiptirler Allah'ın izniyle. Bu kısım tevhid sahipleri her şeyin üstünde Cenab-ı Hakk'ın sikkesini görür ve her şeyin cephesinde bulunan mührünü, damgasını okur. Ve bu sayede huzuri bir tevhid melekesi maliki olurlar ki dalalet ve şüphenin tazarruğundan kurtulurlar. Kur'an Hakim'den istifade ettiğimiz ikinci kısım tevhidin birkaç mertebelerini birkaç lemazımında izah edeceğiz.